yüz yirmi T L dümdüz bir tişört için mi LOL yaptığını firma beni sikmiş sanki Batu. Yok abi siz yani şimdi tekrar anlatayım. Bunları çok anlattım ama bir daha anlatayım. Çünkü yani e, herkes bu konu hakkında bol bol biliyor. Şimdi <clears throat> bir, her şeyi anlatabileceğim için eğer böyle tık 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 arka arkaya anlatıp ondan sonra göt edebilirim. O yüzden rahatım. Bir, e, tişörtler e, bir üzeri baskı değil nakış. Nakış ekstra biraz daha pahalı oluyor ama çok fazla ultra bir şey değiştirmiyor. E, bir nakış. Üzerine süprem fırçalı kullanıyoruz. O da pahalı oluyor. Onu geçtim. Ben on bin elli bin adet üretmiyorum. bin tane üretiyorum. Ne kadar az üretirsen tişörtlerde veya tekstilde o kadar daha fazla para veriyorsun ürün başına. Ee, ondan sonra ben bunu Instagram merdiven altı satıcısı olarak değil, gerçekten ciddi bir şekilde satacağım için buna K D V veriyorum. Ee, fatura kesiyorum. Fatura sistemi Paraşüt diye bir sistemin üyeliğini alıyorum. Ondan sonra e-fatura kesmek için kontür diye bir şey alman gerekiyormuş. Onu da yeni öğrendim. Çok güzel bir şeymiş. Devletten kontür diye bir şey alıyorsun. Ee, ondan sonra e, Shopier'e yüzde elli kuruş veriyorum satış başına. Bir de yüzde belli bir yüzde veriyorsun. Ee, böyle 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 birikip o fiyata ulaşıyorsun. Bir de kargoya veriyorsun on bir T L. Böyle oluyor o fiyat. Ama yani ben de Merter'de sokakta satsam bunu çok çok daha ucuza satabilirdim. O, o da orası da, o da gerçek, doğru. Bektaş Bey, kargoladığımda da sen sana kargo numarası gelecek. Normal bir oversize tişört yüz T L. Bak dediğim gibi şuna kaçırıyorsun. Yani ha evet evet şey olarak diyorum. Evet yani normalde harbiden dışarıda bile öyle yani. Tişörtü al baskı sana maliyeti ne kadar oluyor? İşte oğlum direkt maliyetine satıyorum lan neredeyse ben. Sıfıra satıyorum. Az üret. Az üretimden dolayı. Daha fazla satsam daha fazla şey olur. Yani çok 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 daha fazla, yani bin değil iki bin tane üretsem fiyat yine değişiyor. Bayağı drastik değişiyor. Yani ne kadar şey yaparsan, ne kadar fazla ürün satarsan, pardon, ne kadar fazla tişört siparişi verirsen o kadar değişiyor. Ve bu şey falan da değişiyor. Tişört değişiyor, nakışı değişiyor bilmem ne ki bir de aldığım yer tabii ki de kar, karlı satıyor bana. Bir de o kısım da var yani, onları da yok saymıyorum. Onlar da var. Onlar tabii ki kar ediyor. Ben etmiyorum. Tişört başı kaç kar? Ben kar etmiyorum. Ben şu anda kar edersem sadece şey yüzünden kar edeceğim. Şimdi Shopier ee, satış başına elli kuruş, pardon elli, evet elli dokuz kuruş, çünkü K D V de var. elli dokuz kuruş artı yüzde beş artı K D V alıyor.
Ee, öyle bir şey var. Ama satış yaptıkça bu oran düşüyor. Satış yaptıkça o hani yüzde düşüyor. Ben kar edersem şu anda, ki etmedim. Edersem o yüzdeler düştüğü için kar edebiliyorum. Yani o yüzde beş değil yüzde iki buçuğa kadar düştüğü için e, biraz daha şey yapıyorsun. Yo, Shopier lanet değil. Bu e-ticarette çok normal bir şey. Kendi merch'lerini açma şansım var, yok mu? Var. Onu da yaparım ama sıkıntı şu. E, onu yaptığın zaman e, onu o dediğini yaptığın zaman yine bir şey kaybediyorsun. iyzico'ya para veriyorsun. Bir şeye para veriyorsun. Yurt içi entegrasyonuna para veriyorsun. Yurt içi kargo entegrasyonuna para veriyorsun. Yani yine bir şeylere para veriyorsun. Hani para vermeden hani e-ticarette yani yüzde yüz bir şeyden para yiyor abi. Bir şey böyle tık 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 götürüyor. E-ticaretin olayı o. Her şeyi bir şeyi tırtıklıyor yandan. Böyle hop a gidiyor. Onu eklemek zorunda kalıyorsun işte. Öyle bir şey var yani bu şeyde. Ama yani gittikçe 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 e, yani bu merch'ler devam ederse, ki devam edeceğe göre benziyor. İKAS'a bak derim. İKAS'a baktım ama İKAS'ı entegre etmek için yine, yani İKAS için, İKAS'ı kullanmak için yine işte orada şeyleri falan veriyorsun. İKAS'ı da baktım. Birisi şey sormuştu. Direkt logonu böyle dandik bassan mantıklı, yani öyle yapsan olmaz mıydı? Olmazdı, ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Bir sizi ayakta yürüyen reklam tablosu olarak görmüyorum. Bok gibi bir tişört olur. Ben onu satmam. İçim rahat etmez öyle bir tişörtte. Bok gibi bir şey abi. Yani bilmiyorum. Ben bence güzel bir şey değil o. Ee, aynen GameX tişörtü vermek istemiyorum size açıkçası. Yani yıl iki bin yirmi bir olmuş. Ali Bey galiba. Almazsınız, aldırtmam da yani. Satmam yani. Bunu her yerde giyebilirsiniz abi. Bunu dışarıda giyebilirsiniz. Ve videoyun olduğunu bilmeyecek kimse. Süper. Evet, ben de ben ben de beğenmiyorum. Kendi aranda bir bilen bunu bilir. Life is taken ama işte ben aynı, yani onların o kadar kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Kalite olarak. A, eat, eat, yani aynen sleep, eat, watch video, repeat. <laughs> Yani. yüz yirmi T L bence kar bırakır, her türlü net bırakır. İşte şu anda bırakmıyor oğlum. Yani şu anda net söyleyebiliyorum yani. Datamı görüyorum yani şu anda bıraksa zaten hoodie almıştım çoktan. Sipariş geçmiştim. Şu anda bırakmıyor. <laughs> Ama hoodie, hoodie de, hoodie de gelecek büyük ihtimalle. Hoodie'nin siparişini de vereceğim. Hoodie de galiba geliyor. Hoodie gelirse ama Ekim sonu.
Ekim sonu. Ekim sonu gibi hoodie gelecek. Gelirse Ekim'e. Nakış değil, deli kal- değil kaliteli baskı yapsan daha ucuz olmaz mı? O kadar fazla değiştirmeyecek. Değiştiriyor ama o kadar fazla değiştirmiyor. Hoodie tasarımları farklı olacak. Aynı tasarım hoodiesini almak istemem. E, iki farklı hoodie olacak. Bir e, şeyin hoodiesi olacak. Loki-san'ın hoodiesi olacak. Ben onu aslında ilk hoodie için dizayn ettirmiştim. E, o yüzden Loki-san'ın hoodiesi olacak. Antrasit renginde olacak ve çok şık duruyor. Rengi farklı olacak. Siyah değil. Hatta hoodie'de siyah rengi kullanmayacağız. Antrasit kullanacağız. Bir tane de galiba böyle e, açık pembemsi sakura renkli bir hoodie gelecek. Sanki bir tane sakura var. Öyle o, o, o limitli olacak. Bir tane sakura Japon esintili bir tane tişört, bir hoodie gelecek gibi gözüküyor. Ee, o çok güzel bir şey olacak. Hatta dur onu göstereyim direkt. Yani direkt bu olmayacak tabii ama buna yakın bir şey olur. Yani onu üç aşağı beş yukarı şey yaparız. Modifiye ederiz, doğru çalışıyor bilmem ne falan diye. Ee, onu şey çizdi. Yep, Yep yüz çizdi. Yep yüz çizdi. Müthiş bir çizim. Böyle bir şey olacak. Renklerini biraz daha ellemek lazım. Renklerde çünkü daha uyum lazım ama böyle bir şey olacak. Böyle bir hoodie istiyorum. Tasarım da bu bu arada. Tasarım mükemmel. Tasarım çok güzel yani. Bunun arkasında Japonya bayrağı olan. Onu koymak istemiyorum. Bu daha güzel. Etrafında üç beş sakura ağacı nasıl? Ya ne kadar nakış o kadar para. Sıkıntı o. Bunu da mesela şey alarak azaltmak lazım. Ee, ya bunu da biraz ellemek lazım. Çünkü bu nakış için hala uygun değil. Tamamen. Bu limitli o. Bu, bu yine limitli olur. Ya şöyle söyleyeyim. Hoodie'ler zaten ekstra limitli olacak. Çünkü hoodie çok pahalı. Hoodie inanılmaz pahalı abi. Hoodie yapımı o kadar pahalı ki. Yani üç aşağı beş yukarı konuştuk hoodie'nin üretimi ne kadar olacak falan diye. Ee, hoodie çok pahalı.
iki yüz ellinin üzerine çıkmayacak. Ben çıkmaması için kesinlikle özen göstereceğim. iki yüz ellinin üzeri kesinlikle istemiyorum. iki yüz iki yüz elli arası. iki yüz ellinin üstüne çıkmak istemiyorum açıkçası. Yani benim gönlümden geçen iki yüz, iki yüzü vuramam gibi düşünüyorum. iki yüz çok mümkün gözükmüyor şu anda. iki yüz yirmi falan gibi bir şey olacak tahminim. iki yüz yirmi artı on bir T L kargomuz var. iki yüz yirmi artı on bir T L kargomuz var sanki. Ama şöyle bir şey var. İki hoodie alırsanız ekstra on bir, hani kargo başına on bir T L vereceksiniz. Pardon, hoodie başına on bir T L vereceksiniz. Çünkü hoodie çok büyük bir pakette geleceği için her birini ayrı ayrı kargolamak zorundayım. Orada yapabilecek bir şey yok. Bir de hoodie'de şey yapmak istiyorum. Um, hoodie'de kutuyla göndereceğim. Şeyle göndermek istemiyorum. Ee, hoodie'yi böyle kargo poşetinde değil, güzel kutuyla falan göndermek istiyorum. Ya hoodie'nin cidden şeyi çok güzel hissetsin istiyorum. Yani hoodie çok, dediğim gibi hani hoodie güzel olsun. Şeffaf kutu. Oh! Evet, bu arada Twitch primcisi geri dönmüş. Hoş geldin yiğidim. Öldün sandım, çok korktum. Gördüm bugün. Evet evet baktım. Aa, ölmemiş, önüme düştü. Recommended'a düştü videosu. Ya dediğim gibi hoodie büyük ihtimalle limited olacak. Hoodie olursa da limited olacak. Uh, hoodie tahminim üç yüz elli üç yüz elli falan olacak. İkisi de limited olacak bu arada. Birisi değil. Yani hoodie olursa ikisi de yani üç yüz ellişer adet olacak. Bayağı limited bir an çıkacağız hoodie'ye. Fiyatı değil. Adedi. Hani üç yüz elli Sakura'dan üç yüz elli tane antrasitten olacak. Limited yapmadığım bir şey olacak mı ileride? Yok. Mm-mm. Renklerden dediğim gibi hala tam yüzde yüz şey değiliz. Ama birisini üç aşağı beş yukarı böyle yapmak istiyorum. Diğerinin rengini direkt gösterebilirim. O, onu, onu gösterebilirim. Banlanacağız ya Rabbim. Diğerinin rengini direkt W W F'le direkt aynı yapmak istiyorum. Çünkü o rengi çok beğeniyorum. Ee, siyah değil. Bu. Antrasit istiyorum.
Evet, açılmadı fotoğrafı. Serin. Ha, fotoğraf tepede. Açılmış da tepede. Bir bunda böyle oluyor ya. Ya renk renk. Hay Allah'ım ya Rabbim. Cidden yani. Yok mu fotoğraflar? C D N'de vardır belki. Products. Aylık kodlama yayında yaptık. Aylık kodlama yayında yaptık bu ayda. Bulduk abi onu. Böyle bir renk istiyorum. Loki Sun'da böyle olacak rengi. Bilmiyoruz, bakıyoruz ona hala. Sağlıklı logo olacak mı? Onda olacak. Yani merch'lerde durum bu. Ee, ama merch'ler konusunda tekrardan tekrardan söylüyorum. Ee, yani ha, bunlar limitli. Bunlar bittiğinde bir daha gelmeyecek. O yüzden yoinklemek istiyorsanız yoinkleyin. Çünkü mesela şu Hot Loki Summer'ın şu anda X X large yok. Bitti. Görüşürüz dedi ve bitti. Ee, Loki Sun'ın daha stoğu var. O sıkıntı yok. Ama Hot Loki Summer'ın şu anda small'unda da on üç tane kaldı. O yüzden yoinklemek istiyorsunuz ama şu anda yoinkleyin. Pam, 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 pam.